Tekrar Aşık Veysel'in adı o Şarkışla'daki ortaokula verilecek.
Sivas'ta Aşık Veysel'in adının bir ortaokuldan kaldırılmasına tepkiler büyüyor.
O okula Atatürk ismini koysa ben yine karşı çıkarım. Çünkü o artık ona Aşık Veysel ismini koymuşsun, onu oradan kaldıramaz. Onu kaldırmak için ister Atatürk'e sığın, ister Hazreti Muhammed'e sığın. Hayır. Aşık Veysel ismini oradan kaldıramaz.
Konuyla ilgili açıklama yapan Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, yapılanın bir hata olduğunu söyledi.
Yani onun için hiç o ismi koymuş, bu ismi koymuş, onu tartışmayalım. Aşık Veysel'in isminin kaldırılması Türk kültürüne, Türk birikimine, Türk mirasına, Türklerin yaşama duygusuna, özlemlerine, geleceğine hepsine karşı bir tecavüz. Bunu kabul edemeyiz.
Aşık Veysel'in Türkiye'nin büyük bir değeri olduğunu vurgulayan Perinçek, okula tekrar Aşık Veysel adının verilmesi gerektiğini kaydetti.
Tekrar Aşık Veysel'in adı o Şarkışla'daki ortaokula verilecek. Bu hata böyle düzeltilir. Başka türlü düzeltilmez. Yoksa biz şu adı vermişler falan ona karşı değiliz. Onu başka bir yere versinler. Hiç tartışmıyoruz. O bizim için önemli değil. Ona saygısızlık. Burada Aşık Veysel Türkiye'nin büyük bir değeri. Ona kimse dokunamaz. Aşık Veysel'in dokunulmazlığı var. Bakın Aşık Veysel'in dokunulmazlığı var. Çünkü Aşık Veysel 1000 yıl sonra da var.
Perinçek, hatanın bir an önce düzeltilmesi için yetkililere çağrı yaptı.
Sayın Sivas Valimize yeni geldi. Hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Hiç uzatmayalım bu işi. Bu hatadan dönmek şeydir, fazilettir, erdemdir. Derhal tekrar oraya, efendim biz kültür merkezi, hayır. Kültür merkezinin yine koyabilirsin, o size kalmış bir şey. Ama o ortaokuldan kalkmış olması gibi bir büyük yarayı bu toplumun bağrında açamazsınız.